Değerli izleyenler, <clears throat> iyi günler. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bugünkü yayınımızın başlığı piyasa iştahı. Şimdi uzun süredir Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in izlemiş olduğu sıkı para politikası ve faiz artırımı, <clears throat> onun dışında işte Ukrayna-Rusya savaşı, onun dışında piyasada çok yükselen bir kriptonun batışı, önemli bir kripto borsasının batışı, en son İsrail-Filistin olayları gibi birçok olumsuz olay olmasına rağmen <clears throat> bizim gördüğümüz piyasanın, kripto piyasasının beklenilenin altına düşmemesi. Hatta Fed'in işte son üç dört dönemdir ciddi bir faiz artırışı yapmaması ve faiz artırmayacağına yönelik beklentiyle birlikte e, piyasa aşağı yukarı yılbaşından beri yukarı giden ama işte otuz bin bariyerini aşamayan BİTCOİN nihayetinde otuz bin bariyerini kalıcı olacak gibi görünecek şekilde aştı. Bu arada Türkiye'de de Merkez Bankası daha önce faizleri düşük tuttuğu için bir taraftan hani dolar ciddi bir şekilde artıyor. Öteki taraftan da insanlar e, kripto piyasasının düşük olması nedeniyle dolar altına, e, hatta işte İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na e, yöneliyordu. Kripto sektöründe Türkiye'nin ciddi bir payı var. Hani düşük gitmesinde bir miktar e, bunun da e, belli bir payı olduğu söylenebilir. Fakat şimdi Merkez Bankası faizleri artırdı. Yani artık eskisi gibi ben e, dolarda, altında, e, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda çok ciddi yükselişler beklemiyorum. Oraların durağanlaşmasıyla birlikte e, kripto sektöründe önemli payı alan e, Türk yatırımcılarının bir kısmının sektöre yönelmesi de bir miktar hareketlilik getirecektir.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde hem seçim yaklaşıyor, hem enflasyon belli bir derecede kontrol edildi, hem de tarım dışı istihdam verileri beklendiği gibi gelmiyor. Yani bu sıkı para politikası piyasayı olumsuz etkiliyor. Şimdi bunun hani sonu gelmek üzere. Ama bu son gelmeden şöyle bir oyun oynanabilir. Onu belirteyim. Baştan sondan önce işte sıfır beş olabilir, sıfır yetmiş beş olabilir. Sert söylemlerle beklenenin üstünde bir faiz artışı yapıp piyasayı aşağı doğru ciddi bir şekilde düşürebilirler. Çünkü hani Merkez Bankası dediğimiz yapı neticede küresel sermayenin elinde olan bir yapı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi malı değil. Dolayısıyla bu küresel güçler para politikasını gevşetmeden önce algı yapıp piyasayı aşağıya düşürüp aşağıdan işte kendileri ve çevreleri ciddi alımlar yapabilir. Buna da hazırlıklı olalım. Yani eğer e, F E D sert söylemlerde bulunur, işte beklenenin üstünde faiz artırırsa bunu hemen negatif algılamayıp e, hatta sonun geldiğine dair sinyal olarak da algılayabiliriz. Şimdi <clears throat> kriptoda bizim genel olarak yaptığımız hatalardan bir tanesi yani piyasanın canlanmasını bekliyoruz. Şimdi kriptonun farkı bizde genelde halkın yöneldiği yatırım aracı en önemlileri dolar ve altın. Dolar ve altın enflasyona karşı korur.
Oysa yatırımın başarılı olarak değerlendirilmesi için enflasyon üzerinde kar getirmesi lazım. Şimdi biz hani halk olarak ralliden ralliye, boğa sezonundan boğa sezonuna ilgi gösteren bir yapıdayız. Oysa şu an piyasanın durgun olduğu bugünlerde gücümüz yettiğince risk almadan alıp biriktirme ve bekleme dönemi bunlar. Çünkü rally başladığında bugünkü fiyatların çok çok üstüne çıkacağını biliyoruz. Ve aynı zamanda kripto sektörü ham bir sektör. Yani birçok olumlu gelişmeye gebe bir sektör. İşte Amerika büyük şirketlerin hani vadeli kripto alımına izin vermeye bayağı yaklaştı. Ve bunun dışında işte ciddi bankaların e, aracılık etmesinin bence de süresi yaklaştı. Bu gelişmeler olduğunda e, işte büyük şirketlerin kriptoya vadeli işlem yapması, bankaların kriptoya aracılık etmesi gibi önemli gelişmeler olduğu takdirde biz Bitcoin'i iki yüz bin doların üstünde rahat görürüz. Dolayısıyla diğer yatırım araçlarına göre örneğin şimdi altında ne olabilir? Yani işte piyasada yaklaşık olarak yüz seksen bin tonun üzerinde altın var. Ve her yılda yaklaşık olarak bin ton civarında altın üretiliyor. Yani işte e, ne bileyim hani Amerika Merkez Bankası'nın olduğu yere e, bir felaket gelir. Oradaki sekiz bin ton altın yok olur. Benzeri şekilde işte başka yerlerde de buna benzer felaketler olur. E, otuz kırk bin ton altın piyasadan bir anda e, çekilir gibi senaryolar mümkün değil. Yani <clears throat> e, altının piyasada hani daralması gibi bir gelişme söz konusu değil. Bankalar zaten aracılık yapıyor. Yani yaşanabilecek bütün gelişmeler yaşanmış.
İşte döviz de aynı şekilde gene bankalar aracılık ediyor. Türkiye'de enflasyona bağlı bir şekilde gelişiyor ancak enflasyona karşı koruyabiliyor. İşte borsada aynı şekilde. Yani yaşanabilecek gelişmeler yaşanmış. Gelişebileceği kadar gelişmiş. Dolayısıyla gelişmeye açık bir yatırım aracı gelişmesini tamamlamış bir yatırım aracından daha avantajlıdır. Şimdi <clears throat> bunu belirttikten sonra şunu söyleyeyim. Tekrar ediyorum, riske girmeden gücümüz nispetinde ufak ufak, çok fazla çeşit yapmadan, yani üç dört çeşit, beş çeşit en fazla yeter. Parası az olan için diyorum. Ee, alıp biriktirme dönemi. Çünkü rally geldiğinde, boğa sezonu geldiğinde e, enflasyonun çok çok üzerinde e, büyük bir kar bekliyoruz. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.